Kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere bilgisayarımızda güncelleme sorunlarının çözümünü göstereceğim. Örnek veriyorum, hatayla karşılaşıldı, karşılaşıldı sorunu veyahut da K B nokta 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 sorunlarının çözümünü tek videoda göstereceğim. Videoyu atlamadan zıplamadan izleyelim lütfen. Videonun tamamını tamamıyla izlersek sorunun çözümüne ulaşabiliriz. Hadi öyleyse sorunumuzun çözümlerine geçelim. Yapacağımız ilk yöntem arkadaşlar, bilgisayarımızdan arama bölümüne giriyoruz. Buraya bilgisayar yönetimi yazıyoruz. Bilgisayar yönetimi her bilgisayarda bulunması gereken basit bir bilgisayarın kendi uygulamasıdır. Rahat bir şekilde buraya ulaşabilirsiniz. Biraz geç açılabilir. Onu da biraz bekleyeceksiniz. Açıldı benimki. Tam ekran boyutunu alıyorum. Sol tarafta hizmetler ve uygulamalar bölümü var. Oraya bir kere tıklıyorum. Buradan sonra hizmetler bölümü var. Oraya iki kere tıklıyorum. Hizmetler bölümüne iki kere tıkladıktan sonra karşımıza çok fazla bir alan açılıyor. Burada sakın ha hiçbir şeyi ellemeyin. Burası bilgisayarın ana ayarları. Buradan vereceğimiz ilk işlem arkadaşlar, W harfine bir kere basıyoruz. W harfine bir kere bastıktan sonra biraz aşağı iniyoruz. Windows Update'i bulacağız. Windows Update buldum. Windows Update'e sağ tıklıyorum. Özellikler bölümü var. Özellikler bölümüne bir kere tıklıyorum. Sizin burada herkeste elledir. Bende de elle. Burayı otomatiğe bir kere alıyoruz. Otomatiğe aldıktan sonra durdur bölümü var. Durdura bir kere tıklıyorum. Birazcık bekliyoruz. Durdurduktan sonra tekrardan hizmet durumu durduruldu diyor. Burada başlat bölümüne bir kere tıklıyorum. Tekrardan bunu başlatıyor. Tekrardan başlattı. Sağ alt bölümde uygula bölümü var. Uygula bölümüne bir kere tıklıyorum ve tamam deyip buradan çıkıyorum. İkinci yapacağımız işlem ise arkadaşlar Windows modül yükleyicisi. Yukarıdaki bölümde gösteriliyor. Windows modül yükleyicisine sağ tıklıyorum tekrardan. Özellikler bölümüne tekrardan giriyorum. Bunu da arkadaşlar başlat diyorum. Çünkü hiçbir şekilde başlamadıysa bu elle de kalsın. Burayı ellemeyin. Hiçbir şekilde başlamadıysa başlat diyorum. Birazcık bekliyorum. Sonrasında tamam diyorum. Yukarıdaki bölümde yeniden başlat bölümü açıldı. Hizmeti yeniden başlat. Size direktman böyle geldiyse direkt hizmeti yeniden başlasın. Hizmeti yeniden başlat bölümüne bir kere tıklıyorum. Bir miktar bekledikten sonra bunun da işini halletmiş olduk. İlk adımımız bu şekildeydi arkadaşlar. Hala Windows Update yüklemesinde sorun çekiyorsanız ikinci yönteme geçelim. İkinci yöntemimiz ise şu, şu şekilde arkadaşlar. Google Chrome'a giriyoruz veyahut herhangi bir tarayıcıya girip buraya Windows güncelleme yazıyoruz. Windows güncelleme yazıp karşımıza böyle bir alan açılıyor. Buradan sonra aşağı inip Windows on Update Assistance bölümüne bir kere tıklıyorum. Windows on güncelleştirme asistanı. Buraya bir kere tıkladım. Sonrasında arkadaşlar karşımıza böyle bir panel açılıyor tekrardan. Windows on sürümlerine alakalı bilgi veriyor bize. Buradan biraz sağ tarafta Update Asistanı indirin diyor. Buna bir kere tıklıyorum. Zaten ben bu sitenin linkini aşağıda bırakırım. Siz rahatça da ulaşabilirsiniz isterseniz. Windows on yirmi iki H iki güncellemesi. Windows ona gelen son güncelleme bu şekildeydi. Siz iki bin yirmi iki olduğuna bakmayın. Çünkü Windows ona gelen son güncelleme bu yirmi iki H iki. Burada hemen güncelleştirin bölümü var. Buraya bir kere tıklıyorum. Buraya bir kere tıkladıktan sonra küçük bir boyutta bir aplikasyon setup yükleyecek. Hemen kaydet diyorum. İndirildi hızlı bir şekilde. Bunu dosyalarım bölümünde hızlıca açalım. Buna sağ tıklıyoruz arkadaşlar. Yönetici olarak çalıştır diyoruz. Yönetici olarak çalıştır dedikten sonra karşımıza evet, hayır bölümü çıkıyor. Evet diyorum burada. Bir miktar bekliyoruz karşımızda. Çünkü güncelleme paneli açılacak uygulamanın. Windows on güncelleme yardımcısı açıldı. Windows on en son sürümüne güncelleştirdiğiniz için teşekkür ederiz. Ben de zaten güncel olduğu için böyle oldu. Çünkü ben de güncelleme sorunu çekmiyorum. Sizler için yüklettirdim bu uygulamayı. Sizde burada güncelleme bölümü gelecek. Siz güncelle bölümüne tıklayıp işleminizi tamamlayabilirsiniz. Kapat diyorum. Hala bu iki adımda da olmuyorsa yapacağımız son ve üçüncü işlemimiz var. İşlemi gösteriyorum. Arkadaşlar ayarlar bölümüne giriyoruz. Ayarlar bölümüne giriyoruz hemen. Buraya sorun giderici bölümümüzü açacağız. Sorun giderme. Hemen yanlış yazdım. Sorun, diğer sorunları gider. Önerilen sorunları diğer sorunları gider bölümüne bir kere tıkladım. Ek sorun giderme bölümü açıldı karşımızda. Gördüğünüz gibi burada farklı farklı uygulamanızdaki sorunları basit bir şekilde çözebilirsiniz. Mesela Wi-Fi'de ya da ses kaydetmede hatta klavyedeki sorunlarınızın çözümüne buradan ulaşabilirsiniz. Bizim işimiz Windows Update'te Windows'u güncelleştirmenizi engelleyen sorunları giderir. Buraya bir kere tıklıyorum. Sorun gidericiyi çalıştır bölümü var. Buraya bir kere tıklıyorum. Bir miktar bekledikten sonra Windows Update sorunlar algılanıyor diyor. Burada da bir miktar beklememiz lazım. Eğer cidden sorunu burada çözecekse siz sonuna kadar bekleyin. Çünkü son ve üçüncü adımımız bu. İlk iki adımda e, sorunun çözülmesi lazım. Hala çözülmediyse son adımda bu şekilde yapabilirsiniz. E, video işinize yaradıysa videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.
Stranded in the open.